Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Bendy and the Dark Revival'a ön incelemesini yapıyoruz. Oyun çıkalı daha birkaç saat oluyor, hemen size hızlıca yetiştiriyorum. Bendy the Ink Machine'i çekmeyeli yıllar oldu arkadaşlar. Sonunda yepyeni bir oyun çıkardılar. Sizlerle birlikte bu oyuna bir göz atacağız. Daha sonraki bölümlerimizde tam oynanış ve final bölümleri de gelecek hızlıca. Evet, New Game diyerek başlayalım. Gerçekten oyunu unuttuk ya. Çok uzun zaman oldu oynamayalı arkadaşlar. Bakalım, normalde bir deneyelim. Aslında easy gitsek daha iyiydi ama neyse. Şimdi bir ön inceleme yapacağız. Oyuna ilk defa giriyorum. Daha öncesinden de hiçbir şekilde bakmadım. Ve grafiksel bakımdan bayağı bir geliştirmeler var.
We're always free to choose.
Joy Drive stüdyoları.
To believe what we want to believe.
Bunların alt yazılarını da zaten size bırakacağım hemen alt tarafa arkadaşlar.
But when you step back,
Oradan bakabilirsiniz.
when you really look at where you've been and the things you've done,
Biri kapıyı kırmaya çalışıyor.
your past will come
Aha, geliyor. O geliyor.
to devour you.
Aa! Bu arada gerçekten sesler, grafikler güzele benziyor. Size söyleyeyim. Hikaye de zaten 10 numara 5 yıldızdır kesin. Aa, 18 Haziran 1973 yılları. Evet, ilk Bendy'nin çizilmeye başladığı zamanlardayız. Ulan özledik ya. Bendy zamanları aklıma geldi.
There you go, little guy. And only 800 more frames to go.
Küçük bir adam yaratıyor şu anda.
No way I'm getting through tonight without some coffee. Probably some downstairs.
3 boyutlu tasarım. Güzel. Çizimi güzelmiş.
Time for a little adventure.
Hadi bakalım, macera zamanı. Asansöre göz atacağız. Aa, biziz. Tipe bak. Tamam. Kameranın yönünü bu tarafa aldım. Daha iyi olacaktır. Şimdi E tuşuna basalım, bir girelim. Şimdi çalışma ofisimizdeyiz. Etrafa bakalım. Soğuk içecek verme makinesi var burada. Herkes nerede? Yine bir yağmurlu bir gün. Ne oluyor lan? Aa. Ne oluyor lan? Ne o? Alarm çalıyor. Herkes nerede oğlum? Koca stüdyoda ben mi kaldım burada?
Really? They locked me in.
Gerçekten mi?
Good thing I brought my own key today.
Beni mi kilitledi? Biri bizi kilitlemiş buraya ya. Ofis anahtarını bulmalıyız. Hadi bakalım nereden bulacağız. Bir de ofis anahtarı. El feneri falan var mı oyunda? Yok. O kadar, bende de o kadar şey grafiklerine alışmışım ki böyle sarı sarı beyaz tonları vardı ya. Şimdi bir ya gene mi bu şakayı yapmayın ya.
Who put this here?
Biliyorsunuz Bendy'de oynarken sürekli arkamıza biri şunu koyuyordu ve yine yapmışlar burada da. Bunu kim koydu buraya gerçekten? Düşürebiliyor muyum? Düşüremiyorum. Çalışma masama geri dönüyorum. Bakma bana. Bana öyle bakma. Bir dakika. Kola versene bana. Ha, o kadar gerçekçi yapmamışlar. Bak bunu beklerdim. Neyse yapacak bir şey yok. Anahtarı alalım.
Whew.
Ofis anahtarı.
Here's the key.
Ya Boris. Boris'i de özledik. Gerçekten. En sevdiğim karakterlerden biri Boris'ti. Sizin sevdiğiniz karakteri de merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ofisimizin anahtarını aldık. Geri gidiyoruz. Gidiyorum buralardan. Patron! Bir şeyler yaşayacağız da hadi hayırlısı. Aç kapıyı bakalım. Açıyorum. Açtım.
Not the most welcoming hallway I've ever seen.
Şey ya rüzgar rüzgar. Rüzgardan şey oluyor. Yağmur yağıyor ya. Ondan oluyor. Yoksa kesinlikle onu biri ittirmedi arkadaşlar. Kesinlikle biri ittirmedi onu. Ne oldu lan?
Hello? Is someone there?
Biri mi var orada? Alo? Oğlum şimşek şimşek. Gök gürlüyor. Bir şey yok. Merhaba. Allah Allah. Basalım abi asansörümüze. Ya biz tek başımıza burada ne yapıyoruz? Manyak mıyız? Gidelim biz buradan ya. Kesin elektrik yoktur. Aa yok, geliyor. Arkamdan bir şey kovalamasın beni. Bir şey mi var orada? Ay şeymiş, sandalyeymiş. Bir an var ya. Kapı niye yarım? Çok korkunç lan. Bakmayacağım, bakmayacağım. Kapı niye yarım gerçekten? Kesin bir şey gelecek. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Aa ya biliyordum.
Audrey.
Biliyordum.
Wilson?
Wilson. Aa Wilson. Aa Wilson.
Scared me to death.
What?
I'm sorry, my dear.
Bu şeyci, temizlikçi.
Didn't mean to frighten you. You're working late tonight.
Adamın gözüne ne olmuş?
A pretty girl like you shouldn't be wandering around all by yourself.
Ya gece çalışmak suç mu? Bak bir de bana güzel iltifatlar ediyor bir de.
Mind if I step in?
Yürü git. Hayır, hayır gelme gel. Hayır, ah, ah.
Of course not.
Thank you, Audrey.
Hayır gel demedim.
You look like you could use a little
Ya bin demedim sana. Sanmıyorum dedim.
company.
Nane yedik. Ya seninle birlikte aynı asansörde... Ya bir de bak şey misin? Niye öksürüyorsun?
So, it's been really nice this past week.
Bak salgın var.
Just beautiful.
Bak hala bana iltifat ediyor. Lan yürü git.
Gorgeous.
Ya ba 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 ba. La.
What was that?
Ya seninle aynı asansörde niye kaldım ben?
Please tell me we're not trapped in here.
Don't you worry, my dear. It's just a little short in the system.
Endişelenmeyeyim mi? Senin gibi bir adamın yanında bulunarak nasıl endişelenmeyeyim?
Happening a lot these past few days. No need to fret.
Uh-oh.
Let's see what we can find. Come along now.
Uh-oh.
Old Wilson will protect you.
Ya bir de beni koruyacak. Bir de bu beni koruyacak. Şaka mısın sen? Hadi sen önden git. Adamın yürüyüşünde hayır yok ya. Bu beni koruyacakmış bir de ya. Aç ışıkları hadi aç. Aç ya, nereye düştük ya? Hadi açsam mı? Ne yapıyorsun? Tekrar mı yaratıyorsun ışıkları? Asansör kapandı. E? E? Ha, konuşmamız gerekiyor. Hayda.
There we are. Just a few more switches to throw.
Başka switchler de mi var? Onları da mı açacağım? Follow me diyor. Hayır ya.
It will be perfectly safe.
Tamam, önden sen gidersen kabul ederim. Önden sen git, tamam. Follow Wilson. Buyurun. İsmini niye Wilson koymuşlar bunu da ya? Wilson'la kötü anılarım var. Oo, adam kendine heykel yaptırmış. Bunlar bu stüdyonun kurucularından Joe Dre. Ha ya da resmi var maşallah. Bendy. <laughs> Ne kadar güzel. Ne kadar harika. Bendy'nin plağı var burada. Tamam. Go. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Bu adama mı? Abi gene mi eşya koymaca? Bu ilk oyunda da vardı. Eşya mı bulacağız? Aa, mürekkep makinesi.
Looks like someone's been messing with the exhibits.
Tamam, eşya bulacağım.
There should be something on each of these pedestals.
Bu bir yerden bana tanıdık geliyor ama neyse.
Audrey, sweet Audrey.
Audrey. Tatlı Audrey. Oğlum bak, iltifat etme.
Do an old man a favor and go find them. I'll tend to the power.
Tamam anladım, ben yapacağım işi biliyorum. Sen beni sal. Evet. Çark bulacağız. Mürekkep. Yani aynı eşyalar bu arada. Gerçekten. İlk oyundaki eşyaların aynısını bulacağız. Nasıl bulacağız? Ha bu ne? Ha iyi. Bir tanesini buldum. Koy bakalım buraya. Bir şey oldu mu? Olmadı. Bir şey fark ettirmedi. Neyse şimdi eşyalarımızı bir bulalım. Bir etrafa bakacağız. Evet. Boris var burada. Boris selam. Tamam. Aa bu Boris'in çaldığı uhu ne deniyordu buna ya? Ulu lale ulu ne bir şey unuttum. Anladınız siz. Aa oyuncak bebek. Bendy'nin oyuncağını aldık. Tamam oynaşma oynaşma. Canlanır manlanır aman diyeyim. Aman diyeyim. Oyuncak bebeği de bulduk. Nereye? Bebek buraya. Bırak abi. Harikayız. Bunu da koyduk. Aa mürekkep de burada. Güzel. Al abi bunu. Sallamana gerek yok. Mürekkep işte. Okey. Birden fazla eşya alabiliyor muyum? Onu bilmiyorum. Ama ben ne olur ne olmaz gidip hepsini bırakıp şey yapacağım. Devam edeceğim. Koy abi. Herhangi bir aksiyon da yapmıyor yani. İnsan böyle tık sesi çıkarır belki. Onu koyduğum bir belli eder. Kitabı da buldum. İllüzyon kitabı aldık. Let's go. Buraya. Şimdi eksiğimiz ne? Eksik. Çark yok. Bir de müzik. Aa müzik buradaydı. Doğru doğru şu. Ama çarkı nereden bulacağım? O da ayrı bir konu. Tamam. Çark yok. Çarkı nereden bulacağım? Çark yeri var ama.
Bırak. Tamam. Bir kaldı. Sen versen çarkı olmaz mı? Olmuyor. Tamam. Bir de çarkımız eksik. Nereden bulabilirim? Bak burada çark işareti var. Aa tamam, buymuş. Daha demin bastım, bir olay olmamıştı. Allah Allah. Tamam, tüm parçalar okey. Çalıştır abi. Ne olacaksa olsun artık. Bırak. Ver coşkuyu. Ben mi çekeyim kolu? Sen mi çekeceksin?
Only one thing left to do. Pull that switch.
Tamam, bir şey daha yapmamız gerekiyor. Bunu çek. Tamam. Yapmam gereken tek bu kaldı ha. Çalıştır. Kesin adam yok oldu.
It is done.
Ne oluyor lan?
Wilson?
Oh, Audrey.
Ya abi bu adam ben niye yardım ediyorum ki?
You set in
Ayda.
What's happening?
Şimdi nane yedik.
The ink is calling us, my dear. Can't you hear it?
Hayır, duymuyorum. Hayır. Hayır.
Don't fret.
O geliyor. O geliyor, o geliyor.
We're going home.
Stay back.
Eve gitmek. Uzak dur bana.
Listen to me, Audrey.
Dinlemek istemiyorum. Senin gibi bir insan dinlenir mi?
Pay attention to these last words, because very soon
Aa, bu manyak olacak. Ben de olacak.
you will forget everything.
Let
Hayır, hayır.
Come find me, Audrey.
Mürekkebe bandıracak bizi.
Come find me, and I'll show you your purpose. I'll show you the truth.
Sana göster, bakmak istemiyorum. Hayır, güvenmeyeceğim sana.
This can't be real.
And now
Bu gerçek olamaz. Ve biz öleceğiz.
we die.
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Oh no. No!
Al işte. Bir de bu eksikti. Ben bu adamın bak Wilson'lara güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Wilson isimleriniz dikkat edeceksiniz. Al işte. Mürekkepte dolanmaca. Oo, ben dedim Drivel yazacak değil mi? Çok güzel yapmışlar ya. O çok hoşuma gitti. Şu an var ya, ben heyecanlandım. Gerçekten heyecanlandım ya. Büyük ihtimalle bu oyun çıktığı için akşam arkadaşlar Twitch'te bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Siz de canlı yayınıma katılmak istiyorsanız Twitch adresimi takip etmeyi unutmayın. Evet, geldik gene ya. Gene geldik sapsarı alana. Ay, mürekkep olmuşuz, yarımız mürekkep. Evet.
What's wrong with my hands?
Ellerimin ne sıkıntısı var acaba?
What's wrong with my hand?
Tamam, eller mi sıkıntı sadece? Adam attı bizi fabrikaya yine.
Oh, Audrey, what's happened to you?
Oh no. Eve geri döndük arkadaşlar. Stüdyodan kaçma olayı verildi ama ben bu videonun burada sonuna getireceğim. Bir ön inceleme videosu yapmak istedim arkadaşlar. Hemen size bu videoyu yetiştireceğim. Dediğim gibi akşamında bir canlı yayın yapacağım. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Ertesi gün zaten YouTube'a da tam bitirme videosu da gelecektir. Teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için, ben de videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni alırsak arkadaşlar videomuzun yukarılara çıkmasında destek vermiş olursunuz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Oyun hakkındaki görüşlerinizi de merak ettim. Nasıl olmuş? Bence 10 numara 5 yıldız. Ve şimdiden devamını da çok merak ediyorum. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.